Ee, öncelikle kendimizi tanıtalım. Ben doçent doktor Oğuz Yılmaz, Şişli Memorial Hastanesi'nde kalp ve damar cerrahı olarak çalışıyorum. Ee, Semin, sen de tanıt.
Ben Semin Yılmaz, ben de e, yoga eğitmeniyim.
Bizler beraber kalpte yaşamak e, kavramını anlatan sunumlar yapıyoruz. Aslında ilk planımız otuz bir Mart'ta Zorlu P S M'de yine Human Art İşbirliği ile bu atölye çalışmaları bünyesinde bu çalışmayı yapmaktı. E, malum sebeplerden dolayı bu iptal oldu. Şu an bu video ile ilk olarak sizlerle tanışma fırsatı buluyoruz. E, bu ara biliyorsunuz demin söyledik, malum sebepler dediğimiz çok özel bir dönemden geçiyoruz. Belki yüz yılda bir gelecek bir e, felaket diyebiliriz belki buna. E, bu bizim neslimize denk geldi. Bu çok büyük bir çoğunluğumuz için belki bir şanssızlık gibi görünse de belki de şu an yaşadığımız süreç bizim neslimiz ve sonraki nesiller için belki de bir şans olacak. Ee, bu çerçevede bizler de bu dönemi konuşmak istedik sizlerle. Koronavirüs ile ilgili olarak bir tıp insanı olarak ben hani çok kısa, hani çok virüsle ilgili detayları vermek istemiyorum. Çünkü artık hepimiz bu işe odaklandığımız için herkes tıbbi bilgileri dahi çok yakından takip ediyor. Tamamen odağımız bu. Çünkü bir an önce bu iş düzelsin, herkes normal hayatına dönsün istiyor. Dolayısıyla böyle tıbbi bilgilere çok girmek istemiyorum. Sadece söylemek istediğim, bugün beş Nisan ee, ve aslında çok iyi gelişmeler var. Hani tıbbi olarak çok yakın takip edemeyebilirsiniz. Çünkü bilim kurulunda bunlar birebir yansıtılmıyor ama e, bilimsel anlamda çok iyi gelişmeler var. Çok basit diye bilinen, e, komik gelecek belki ama uyuzda kullanılan bir ilacın bile şu anda orada çok olumlu yanıtlar verdiği görülüyor. E, küçük küçük bir sürü yerden e, çok iyi haberler geliyor. Dolayısıyla e, güzel günler çok yakın. Merak etmeyin. Biz işin tıbbi yanını bırakalım. E, bu dönemi hep beraber nasıl geçireceğiz? Burada bu kalpte yaşamak kavramı ne kadar bize yardımcı olabilir? Bunları konuşmak istiyoruz. Şimdi öncelikle şu anki tabloyu bir özetlemek istiyoruz biz Semin'le. Şu an nasıl günler yaşıyoruz? Nasıl günler yaşıyoruz?
Evet. Şu an nasıl günler yaşıyoruz? Endişe hakim, korku hakim, ee, bir yandan üzüntü var, bir yandan e, bilinmemezliğin getirdiği çok yüksek bir kaygı var ee, ve yalnızlık var. Esasında belki biz e, belki şanslıyız. E, sonuçta e, iki çocuğumuz, işte annem, e, Oğuz, biz hep beraber birlikteyiz ama e, biliyorum ki e, tek başına yaşayan insanlar var. Dolayısıyla yalnız e, olarak da bir dönemden geçiyoruz. E, ve burada bu dönemin içerisinde en çok e, hepimizi e, sarsan konu da esasında birbirimize temas edemiyoruz. Yani dokunamıyoruz. Çünkü kalpte yaşamakta e, en çok e, vurguladığımız e, konulardan bir tanesi de temastı. Yani insanların esasında birbirine sarılması bile e, çok büyük kalp e, alanında çok büyük bir e, titreşim anlamında bir fark yaratıyor. E, ne elini sıkabiliyoruz ne sarılabiliyoruz. Dolayısıyla da e, bu anlamda da bir aramızda bir mesafe var insanlarla.
İlk kez bu kadar yaklaştık seninle. <laughs> Bizde de durum aynı şekilde. Şimdi bu samimi bir sohbet. Biz öyle olduğuna inanarak bu şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Ee, evde biz benzer şekilde bu endişeleri fazlasıyla yaşıyoruz. Birçoğunuz belki hani evde olmaktan dolayı sıkılıyorsunuz. İşte dışarı çıkmam lazım, dolaşmam lazım, yürümem lazım. Bahaneler bulmaya çalışıyorsunuz. Ama bir taraftan da işte bizim evde biraz durum farklı. Evde bir de sağlık çalışanı olarak ben olduğum için bir hastaneye gidiyorum. Biz de sistemimizi değiştirdik. üç dört gün üst üste hastanede kalıyorum ve oradaki en büyük endişem ne hastalar ne başka bir şey ama orada bir hastalığı alıp da eve bulaştırma endişem var. Dolayısıyla e, arkadaşlarıma da espri yapıyorum. Günlerdir karımın elini bile tutmadım diye. E, hakikaten herkes için zor bir dönem bu.
Evet. Ve işte tam burada e, dedik ki hani bu kadar e, bu duyguların içerisinden geçerken kalpte yaşamak e, bize nasıl yardımcı olabilir? E, çünkü biz esasında e, belki farklı dönemlerde işte birilerini kaybettik, işten ayrıldık, boşanmalar yaşadık, zor zamanlar yaşadık, hastalandık. Ama bu çok daha e, daha büyük bir e, olay olduğu için şimdi acaba bu kalpte yaşamayı biz nasıl hayatımızın içerisinde kullanabiliriz ve bize fayda sağlayabilir? Bugün de bunu konuşmak istiyoruz Oğuz'la.
Peki kalpte yaşamak ne? Hep kalpte yaşamak, kalpte yaşamak.
Evet.
Biraz onu anlatalım.
Yani kalpte yaşamak esasında uyum içerisinde yaşamak. Neyle uyum? Zihin ve kalp arasındaki o uyumu, e, o ritmi oluşturabilmek, uyum ritmini. E, çünkü zihin çok e, hareketli ve çok hızlı. Dolayısıyla da bir sürü senaryo yazabilir zihin gelecekle ilgili kaygı yaratacak senaryolar olabilir. Ama biz ne yapıyoruz? Kendimizi bu, bu ana, şimdiye getirip e, zihin ve kalp arasındaki o uyumu yakalıyoruz kalpte yaşamakta.
Şimdi bu tabii o kadar boş bir kavram değil. Yani böyle Semin anlattığı zaman evet tamam hani herkes söylüyor zihinle kalp arasındaki bağlantıyı sağlayalım edelim.
Ee, burada işte bizim o kalpte yaşamak sunumlarımızın yapacağımız, yapmayı planladığımız atölye çalışmasının içeriğinde de aslında bunun bilimsel dayanakları var. Yani gerçekten biz hani zihin ve kalp derken gerçekten beyin ile kalp arasında çok ciddi sinaptik bağlantılar olduğunu, sinirsel bağlantılar olduğunu ve bunun insan vücudundaki en yoğun ilişki olduğunu ve kalbin kendi içerisinde de bir kontrol mekanizması olduğunu, her şeyi beynin kontrol etmediğini, aslında temelde birçok şeyin ana merkezinin kalp olduğunu ve kalpten bu tercihler yapıldığı zaman, kararlar kalpten verildiği zaman, gerçek anlamda tıbbi olarak da kalp üzerinden verilen dalgalarla yapıldığı zaman ne kadar doğru kararlar verebildiğimizi görüyoruz. Bunları biz detaylıca çok anlatıyoruz ama burada işte o uyum dediğimiz şey de beyin ile kalp arasındaki o uyumu yakalamak için aslında tam zamanı. Onun için işte burada kalpte yaşamaya dönmemiz, kalbe odaklanmamız için çok önemli bir dönemdeyiz.
Şimdi burada zihnen şu, e, kararı vermemiz gerekiyor. Biz neyi seçiyoruz? Yani, e, korkuyu, neyi, e, titreştirmeyi hatta seçiyoruz? Çünkü bu önemli bir karar. Yani, e, biz, e, tamamen endişe ve korkunun içerisinde kalıp bunu mu titreştirmek ve bunu mu yaymak istiyoruz? Hem söylemlerimizle hem davranışlarımızla. Yoksa, e, bu korku ve endişe, e, korkuyu yaratan şeyi görüp ama, e, daha çok kalpte ve, e, sevgide mi titreşmeyi seçiyoruz? Şimdi bu esasında insanın, e, bilinçli bir şekilde vermesi gereken bir karar. Çünkü, e, seçimler var önümüzde sonuçta, hani neyi seçiyorsun? İkincisi de seçimin haricinde gerçekten bu dönem sence ne sona eriyor? Şimdi belki çok zaten endişeli, kaygılı, e, negatif zihni kuvvetli olan bir insansın ve bu dönem bunların hiçbirisinin sen-, sana, e, işine yaramadığını görüyorsun. Ne bileyim, di-, başka alışkanlıkların var. E, bu bağışıklık sistemine zarar verecek alışkanlıklar olabilir. Bu beslenmeyle ilgili olabilir. Hareket belki hiç etmiyordun. E, veyahut da hobilerin olabilir. E, yaşam tarzın olabilir. Hayata bakışın olabilir. Yani gerçekten bütün bunlara baktığında hayatında ne sona eriyor, e, ve neyi seçiyorum ben? Bu ikisi bence, e, ilk etapta çok zihnen, e, karar vermemiz gereken bir şey.
O zaman bunu biraz böyle e, daha, hani benim kafa öyle çalışıyor çünkü böyle daha e, sınırlarını koyup belki biraz daha net söylemek lazım. Şu an aslında belki de bir avantajlı bir konumda olduğumuz bir durum var. Yani hepimiz evlerimize çekilmek durumunda kaldık. Ee, birçok insan evde ne yapacağını şaşırıyor ama burada evdeki o düzenimiz çok önemli. Bu zamanı nasıl geçireceğiz?
Evet. Evet.
Bunun için aramızda değil mi konuştuğumuzda mesela üç şey belirlemiştik. Yani ne açıdan böyle zinde olmamız lazım? Bedenen, ruhen ve zihnen zinde olmamız lazım.
Zihnen. Evet.
Onun için ne yapacağız? Mesela bedenen evde mutlaka bir fiziksel egzersiz e, rutinimiz olmak zorunda. Yani dışarı çıkamıyor olabiliriz, bahçede yürüyemiyor olabiliriz giderek o sokağa çıkma yasağı nedeniyle. Ama evde düzenli bir egzersizimiz mutlaka olması lazım.
Evet. Mesela diyelim ki e, bedenen zaten bir e, çalışma yapmıyorsan, şimdiye kadar hiç yapmadıysan, e, şimdi belki bu dönem e, bu şartlar altında seni yapmak için teşvik ediyor olabilir. Zaten öyle bir dönem ki sosyal medya olsun, işte te- televizyon olsun, radyo olsun, her kanaldan e, bu konuyla ilgili yapabileceğin e, şeyler sana sunuluyor. Hatta bir e, arkadaşım şey demişti, e, hangisini seçeceğimi bilemiyorum. Kendime e, o kadar güzel şeyler var ki ve herkes bunları açık bir şekilde e, hizmete sunmuş durumda. E, dolayısıyla kendisine bir program yapmış mesela. Dolayısıyla bedenen evet, e, bunlar ne olabilir? Dans olabilir, yoga olabilir, e, spor olabilir. Dolayısıyla bedenen e, muhakkak hareket etmemiz e, duygusal e, duygularımız açısından da çok önemli. Duyguları dengelemek açısından da çok önemli.
Beslenme de çok önemli.
Evet.
Ee, yani bir kere daha az hareket ediyoruz. Yani ne kadar düzenli bir program da yapsak evde adım atacağınız mesafe kısıtlı. O yüzden hakikaten onu çok iyi değerlendirmek lazım. Belki bir öğünü azaltmak olabilir, öğünleri dikkatli az az gitmek olabilir. İşte o artık yaptığınız egzersizle e, dengeleyecek şekilde gitmek. E, bir de tercihleri doğru yapmak önemli. E, ben itiraf ediyorum, ilk günlerde <laughs> çocuklar böyle her hissi ya eve tıkıldılar diye düşünüp işte oğlan cips istiyor, onu istiyor, bunu istiyor. Ben hepsini alma eğilimine girdim. Sonra Semin beni uyardı. Orada hakikaten işte iki doktor da olsanız <laughs> bazen olmuyor.
İşte orada önemli olan şu, ben dedim ki bu tam, e, tam e, yeni alışkanlıklar hayatımıza sokabilmek için bir fırsat. Dolayısıyla eskiden beri çok severek yediği veyahut da e, işte arkadaşlarında gör, gördüğü için canı çektiği veyahut da işte dışarıya çıktığında bir Bakkalın önünden, marketin önünden geçerken kolay girip alabileceği şeyi şu anda yapamıyor. Dolayısıyla da yeni e, alışkanlıklar edindirebiliriz hem çocuklarımıza hem kendimize. E, bu anlamda da bir öz disipline ihtiyacımız var. Bu dönem zaten bağışıklık üzerine de birçok şey dinliyorsunuzdur, seyrediyorsunuzdur. Çok önemli. Yani nasıl bir immün sistemin var, e, ne yiyorsun, nasıl var oluyorsun? Bu bence e, sormamız gereken e, bir soru. Diğeri e, ruhen bence çok önemli. Çünkü şimdi e, böyle dönemlerde, özellikle zor dönemlerde işte dua etmek, e, bir inanmak, yani e, umut esasında. İnsanın umudunu yitirmemesi, e, ruhunu besleyecek e, şeyler yapması. Bunlar işte yine şarkı söylemek olabilir, e, resim yapmak olabilir, dans etmek olabilir. E, geçenlerde okudum, eskiden e, işte kabileler, yerliler e, bu zor zamanlardan geçerken bütün bunları yapmışlar. Yani yasta yaşamışlar ama hani hayatın bu şeylerinden e, ellerini ayaklarını çekmemişler.
Evet, bu kederin içinde yaşamanın bir anlamı yok aslında. Yani söylenen o. E, gerçi hepimiz de bunu yaşadıkça göreceğiz. Evet, etrafımızda insanlar hastalanıyor, insanlar ölüyor, yakınlarını kaybediyor insanlar. E, tabii ki buna saygı duyup e, bu şekilde yaşamak lazım ama bir taraftan da hani bunun içinde sürekli bu negatif enerjiyi de beslememek lazım.
Yani bu esasında şöyle bir şey, insanın tabii başına gelince, hani birisini kaybedince bu yasın içinde olmak negatif bir şey değil. Bu bir gerçek. Yani bu yası da tabii ki o insanın yaşamasına izin vermesi önemli. Ama diyelim ki siz daha henüz bir kayıp yaşamadıysanız, acaba ben bir kayıp yaşar mıyım, bir sevdiklerimi kaybeder miyim e, düşüncesini alıp yine bir senaryo haline getirirseniz bu işte sağlıklı olmaz. Çünkü o zaman e, olmamış bir şeyi olmuş gibi siz senaryo haline getiriyorsunuz. Yine kalpte değilsiniz, anda değilsiniz, şimdi de değilsiniz. Tamamen zihnin hikayesi içindesiniz. E, zihnen ne yapabiliriz e, bu dönemde? Soru sorabiliriz. Soruların bence insanın, Kurtlarla Koşan Kadınları ben tekrardan okuyorum. Orada doğru soruyu sormak çok önemli. O kitapta da onu yazıyor. Gerçekten Doğru soruyu sorup hemen cevabı yine zihnen bulmak değil, e, yine bu döneme e, o soruyu yayıp bırakıp hani o, onun cevabının gelmesini beklemek. Mesela hayatımda şu anda ne sona eriyor? Ben e, nasıl bir seçim yap, yapıyorum? Neyi seçiyorum? E, artık bundan sonra nasıl bu bütün her şey bittiğinde gerçekten ben nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Mesela bir arkadaşım şey dedi, çok erteliyordum dedi, e, şu andaki işimi bir on sene sonra bırakırım, emekliliğe ayrılırım diye söylüyordum. Ama şu anda fark ettim ki hayır, bunu ertelemenin hiçbir anlamı yok. Ben karar verdim ve burada e, bizim arkadaşlarımıza e, dedi ki ben şu anda size bunu açıklıyorum. Artık çok daha farklı bir iş yapacağım. E, dolayısıyla mesela bu olabilir. Veyahut da işinizi kaybettiniz diyelim ki. Çünkü şu anda e, o olaylar da var. Ee, yine yani yine orada tabii ki e, belki etrafınızda yardım, size yardımcı olacak insanlar olabilir veyahut da yardım isteyebilirsiniz. Bence bu dönem bu da çok önemli. Yani utanmadan insanlardan yardım isteyebilirsiniz. E, maddi manevi. Dolayısıyla da böyle bir dürüstlük ve şeffaflıkla, e, samimiyetle e, bu dönemin içerisinden geçebiliriz.
Aslında çok şey sorgulama zamanı. Yani hepimiz yine kendi başımıza kaldık ve ben de etrafımdaki insanlardan bakıyorum. Birçok insan mesleğini bile sorguluyor. Yani hani hepimiz belli hırslarla, ileriye yönelik hedeflerle hayatımızı sürdürüp belki de zamanın nasıl geçtiğini fark etmeden giderken bu işte hep bizim daha önce sunumlarımızda da bahsettiğimiz, hani bize hep daha önce küçük küçük durlar deniyordu.
Evet.
Şu anda bütün dünya durdu. Yani hakikaten durdu. <laughs> Yani hiçbir şey yerinden oynamıyor gibi bir şey. Bu bütün dünyaya verilen bir mesaj. Artık bunu şahsi olarak algılamaktan da geçtik. Dünya olarak şimdi hepimiz bunu sorguluyoruz. Yani bu doğru bir dünya düzeni mi? Ee, geçenlerde işte ben de öyle kısa bir yazı yazdım. Hakikaten e, sürekli böyle bir ekonomik büyüme, o bu. Tabii bu ekonomik büyüme sürekli hepimize de aslında belli yükler yüklüyor. Bu yükleri nasıl taşıyacağız? İşte çocuklarımızı nasıl büyüteceğiz falan bu sistemin içinde derken bir anda bu aslında belki de doğru düzen değil diye durmak durumunda kaldık. Ee, şimdi bu durumda o zaman bundan sonra kalpte yaşamak kavramını bir genel olarak konuştuk. Ee, burada temelde e, iş kendi içeris- kendi içimizde bir uyumda olmaktan, zihnimizin ve kalbimizin uyum içerisinde olmasından, e, tercihleri bu yönde yapmaktan bahsettik.
Bu şahsi uyumumuzu yakalamak en önemlisi dedik ama bir taraftan da dünyaca böyle bir durum yaşadığımız için de aslında global uyum denilen bir kavram daha var. Bunu da hep beraber toplu olarak yaşamamız lazım. Buna nasıl katkıda bulunabiliriz?
Evet. Bence burada, e, mesela herkes kendi çapında, e, bir denge kurması gerekiyor almak ve vermek arasında. Şimdi mesela şu anda, e, tüm sağlık çalışanları çok büyük bir özveriyle veriyorlar, değil mi? E, mesela biz yoga eğitmenleri yine aynı şekilde, e, bir denge içerisinde yine bu, bu hizmetleri sunuyoruz. E, belki başka, e, ha, mesela maskeler yapılıyor, değil mi? Farklı fabrikalar, e, iş yerleri açtı, maskeler yapıyor.
İnsanlar evlerinde yapıyor, dağıtıyor.
Ev, insanlar evlerinde yapıyor, dağıtıyor.
Hı.
Veyahut da insanlar yemek de dağıtıyor. Veyahut da, e, işte bir şekilde bağış anlamında para toplanılıyor, be-, belirli yerlere bu bağışlar yapılıyor. Şimdi siz kendi evinizde diyelim ki, e, bütün bu, e, süreçlerin içerisinden geçerken kendinize samimi olarak şunu sormalısınız bence. Bu dünya, yeni dünya düzeninde de bence bu soru önemli. E, ben alıyorsam peki ben ne veriyorum? Veyahut da ben veriyorsam kendimi neye almaya açıyorum? Çünkü, e, bunun dengesi kurulamadığı için, e, sağlıklı bir dünya düzeni, e, şu anki insanoğlu oluşturamadı. E, şimdi, e, bunu yapabilmek için de elimize bir fırsat var. Nasıl bunu, o dengeyi sağlayabiliriz? E, nasıl alma verme dengesini, e, kendi çapımızda yapabiliriz?
Tabii bunun içinde şey de var, alma verme dengesi derken doğa da var, hayvanlar da var, değil mi?
Aynen, aynen.
Hep aldık aldık aldık, katladık.
Aynen, aynen. Şimdi mesela hep duyuyoruz değil mi? Bir- Dünyanın her yerinde duyuyoruz. Hayvanların esasında çok daha mutlu mesut işte dışarıya çıktığını, daha fazla kuş sesi duyduğumuzu, işte daha fazla e, farklı hayvan türlerini e, gözlemliyorlar. Mesela Avustralya'da yaşayan bir arkadaşımız e, dile getirdi. Dolayısıyla da e, o dengeyi biz insanoğlu e, yeni yaş, e, dünya düzeni di- diyorum ben. Yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Bu yeni dünya düzeninde nasıl e, yaratabiliriz? Bence bir yandan da e, evimizde otururken bunları da sorup e, sorgulamamız önemli. Kendi çapımızda e, ne yapabiliriz'i de. Mesela ben e, Her gün hiç, e, her gün, e, yoga dersi vermiyordum bundan önce. Ama her gün yoga dersi veriyorum. Bazısını ücretli yapıyorum, bazısını ücretsiz yapıyorum ve orada kendimce bir denge kurmaya çalışıyorum. Şimdi diyelim ki o dersi alan kişi, e, diyorum ki sen bugün bundan faydalandın, o maskeyi kendine taktın, oksijen maskesini, işte, e, kendini iyi hissediyorsun. Sen kendi küçük çevrende ne yapabilirsin? Mesela bir tanesi, e, bir öğrencim dedi ki ben de yeğenlerimle birlikteyim, onlara yardımcı oluyorum dedi. Mesela annesi babası da yoğun çalışırken o yeğenleriyle birlikte oyun oynuyormuş, onlarla vakit geçiriyormuş. Bunun gibi yani hep bana hep bana değil <laughs> bir şekilde, e, bunu öğrenmemiz, e, gerekiyor.
Bir de bu global uyum derken aslında bunun içerisinde bizim kendi içerimizde yakaladığımız, yani yakalamaya çalışıyoruz tabii hepimiz, o pozitif titreşimi yaymaktan da bahsediyoruz.
Evet.
Yani kendi evimizde, hanemizde bir pozitif şey oluşturuyorsak bunu dışarıya da yansıtmamız lazım. Demin Semin'le konuşuyorduk. Ee, oğlumuz Alp e, dün şöyle bir şey söyledi. Aa, bugün akşam dedi ilk kez bütün gün korona ile ilgili hiçbir şey duymadım. Çünkü bir şekilde televizyonu açmadık, o konuda konuşmadık, etmedik ama o bile nasıl bir evdeki enerjiyi değiştirdi. Belki işte bu korkuyu sürekli titreştirip işte mesajlarla oradan oraya, vay işte şu da ölmüş, bu hastalanmış, ondan ona bulaşmış, ne yapacağız, ne edeceğiz diye bir panik halini yaymaktan çok aslında kendi içerimizde, değil mi, bir pozitif enerjiyi tam tersine pozitif olarak yaymamız gerekiyor.
Aynen. Evet. Neyi, yani sen neyi titreştiriyorsun? Ee, en başta söylediğimiz gibi sen neyi ti-, titreştiriyorsun ve neyi yaymayı seçiyorsun? Bu tabii ki polyannacılık demek değil. Veyahut da işte gerçekleri, a, size konuşmak kolay, gerçekleri görmemezlikten gelmek değil. Tam tersi, ben diyorum ki ilk defa tam bu o, olayların tam göbeğinde hissediyorum. Çünkü, e, sonuçta Oğuz hastaneye gidiyor. E, birçok, e, insanın, e, farkında olmadığı, bilmediği, e, konular konuşuluyor veyahut da görüyor. E, sonuçta birçok insanın öldüğü haberi geliyor. E, onların aileleriyle konuşuyor. Dolayısıyla hayır, bu gerçeğin içindeyiz ama biz, e, bu gerçeğin içerisindeyken biz kendimiz neyi te-, titreştirmeyi seçiyoruz? Ve diyoruz ki, e, Ta, sağlıklı olan esasında şu anda şimdi de biz sevgiyi titreştirmeyi seçiyoruz. Ee, insanların e, iyi hissedeceği, onlara iyi gelecek mesajları vermeyi seçiyoruz. Ee, ve tabii ki eğer endişe, korku, üzüntü e, yaşıyorsak, hissediyorsak da tabii ki bunu en yakın arkadaşlarımızla, o alanı bize tutabilecek arkadaşlarımızla da paylaşabiliriz. Bu da çok doğal. Ama o e, ilk başta söylediğim senaryoya girmeden. Şimdi ben yoksa çok kolay bir senaryo yazabilirim. İşte benim eşim doktor, hastaneye gidiyor. Ya işte oradan o virüsü kaparsa, kaptı, bana geldi, geçti, işte ailemize geçti, işte hastalandık, ne olacak? Şimdi her gün bu senaryoyla ben yatıp kalkarsam sağlıklı bir insan olamam. Dolayısıyla neyi seçiyorum? Her gün pratiğimdeyim, her gün zihnimi, kalbimi o uyum içerisine getirip şimdiye getiriyorum. Ve bütün duyularımı açıyorum ee, ve işte kokluyorum, evet görüyorum, evet duyuyorum, evet hissediyorum, e, dokunuyorum. Şu anda buradayım. Ne olur bilmiyorum ama gelecekle ilgili de kaygı ve endişe üretmek de istemiyorum. O yüzden de bu bilinçle bir seçim yapıyorum. Ben diyorum ki bütün bunlara rağmen, bütün korkuma rağmen, bütün endişelerime rağmen sevgide titreşmeyi seçiyorum diyorum. Bu benim bilinçli bir şekilde verdiğim bir karar.
Evet, ben de bunların içinde yaşayarak <laughs> e, onu tercih ediyorum. Yani eskiden beri hep ölümle birlikte yaşamışımdır. E, şu an evet çok daha global bir kriz yaşanıyor. Ama bunlar eninde sonunda geçecek. Evet, kayıplar verilecek.
Evet.
E, bundan korkmamız da doğal. Yani hiç değil mi demiyoruz ki korkmayın.
Aynen.
Bu bir süreç. Bunu hepimiz yaşamak durumundayız. Bizim neslimize denk geldi dediğimiz gibi. Ama bu yaşanacak. İnşallah pozitif bir enerjiyle bu işin içinden çıkarsak çok daha güzel bir dünya bırakma şansı da belki yakalamış olabiliriz.
Bir de e, şu, şu da var. Diyelim ki bütün bunlar bitti. E, esasında sağlıklı e, ve enerjisi olan, e, bu konuda sağduyusu olan, sezgileri kuvvetli olan insanlara ihtiyacımız var. Şimdi bir kısım bunun e, yasını e, sürerken ve gerçekten çok derinden etkilenmiş insanlara biz e, kucak açmalıyız. Dolayısıyla biz, e, bizim bize düşen görev şu anda, eğer biz birebir bunun içinde değilsek bu insanlara e, o e, ortamı e, sağlayacak e, bir şey, e, bir hizmet e, yolu da açmalıyız. Yani çünkü e, psikolojik olarak, ekonomik olarak e, zor dönemlerin içinden geçen insanlar e, var ve e, kalpte yaşamakta bence bütün bunların içerisinden geçerken o insanları da kalbimizi açabilmek, yani yardımcı olmak burada.
Evet. Senin bir güzel kapanış cümlen vardı. Onunla kapatalım mı?
Evet, ben e, şöyle diyorum. Şimdi evde kal diyoruz ya, evimiz esasında, esas evimiz bedenimiz. E, evimizde kalalım, bedenimizde kalalım, ruhumuzda kalalım, kalbimizde kalalım ve akışta kalalım diyorum. E, hep kalpte kal, akışta kal diyordum. Varmış bir bildiğim. E, bu dönemde tekrar tekrar ediyorum. Kalpte kal, akışta kal diyorum. E, hep birlikte eminim e, güzel günler e, içerisinde hep beraber e, güzel bir e, yeni bir dünya içerisinde devam ediyor olacağız bu öğrendiklerimizle. Yeter ki e, bilincimizi yüksek tutalım ve öğrenelim. Biz de öğreniyoruz, siz de öğrenin.
Güzel olacak her şey.
Evet.